Buraya gelmeden önce bir müzik çalışmamız oluyor. Samsun Eğitim Derneği'nin e, hocamızdan izin aldım. Dedim ki şiir çalışmamız, şey, şiir dinletimiz var. Hocam izin verir misin? Zaten bitmek üzereydi. Buyurun dedi. E, düşündüm. Benim birinci sevgilim şiir. Ondan sonra diğerleri geliyor. Onun için e, şiir topluluklarında kendimi mutlu hissediyorum. Şiir bir direnmedir. Yanlışlara karşı ayakta kalabilmek içindir. Onun için şiiri yürekten okuyan insanları kutlamadan, dinlemeden edemezsiniz. Demin Himmet Bey'i dinledim. Himmet öğretmenimi eğilip bükmeden, bükülmeden doğruları inandığı gibi anlattı. Benim de onun öğretmen olmasında bir payım olmuşsa, ki olmuştur, benim öğrencim olmuş Himmet Bey, seviniyorum. Doğruları öğrenmesinde, aklını doğru kullanmasında payımız olmuşsa bu bizim alacağımız en güzel bir mükafattır diye düşünüyorum. Sağ olsun, diline sağlık, gönlüne sağlık, beynine sağlık. Peşinden Hanife Hanım geldi, okudu. Hanife Hanım'ın şiir kitabı elimde. Okuyorum, yarısını geçtim öğretmenim. Ve ben bu kadar müziğe yakın bir şiiriniz olduğunu bilmiyordum. Sizinle konuşacağım. Evet, notlarım oldu. O bitince sizi davet edeceğim ve birlikte konuşacağız. Ee, gerçekten çok hoşlandım. Hani Haşim der ki, Ahmet Haşim, şiir müzikle söz arasında bir şey ama müziğe daha yakın. Hanife Hanım'ın şiirleri müziğe daha yakın. Yani şiir, saf şiir denir ya, hepsi değil ama içlerinde o kadar güzel şiirler var ki saf şiir diyebilirsiniz. Onun için e, Hanife Hanım öğretmenime de teşekkür ediyorum.
Ben de çok, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Ben yolda gelirken ne okuyayım, ne edeyim e, diye düşündüm. Çok uzun bir şiir var. Vakit de geçti. Sizin vaktinizi almak istemiyorum. Tarihimizde şey der ki, Tevfik Fikret çocuklara seslenerek, "Oh yavrular, seyrederken sizi her gün penceremden hatırıma neler gelir. Mazi o bir definedir, onu biraz açsan fırlar birçok zehir hatıralar." O zehir hatıralar, hatıralardan birini anlatacaktım ama pek uzun. Ahmet Arif'e ait. Ben onun daha kısa bir şiirini sizlerle paylaşayım bu akşam. Başlangıçta bu insanlar temiz, yurtsever Kurtuluş Savaşı'nı birlikte yaptık. Kardeştik. Aramıza Himmet Bey'in de dediği gibi nifak soktular. Kardeşi kardeşe düşman ettiler. Varamaz elim ayvasına, narına can dayanmazken kırar boynumu yürürüm. Kurdun kuşun bileceği hal değil, sormayın hiç. La kara ferman çıka dursun yollara, yarın bahçesi tarumar, kan eder perçem. Olancası bir tutam can, kadasına belasına sundum. Ben öleydim lo, elim boş ayağım pusu. Bir ben bileceğim oysa ne afet sevdim. Bir de ağzı var dili yok Diyarbakır kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan. Savrulur Karacadağ, savrulur Zozan. Bak bıyığım buz tuttu, üşüyorum da. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni Diyarbakır gibi düşünüyorum. Nelere, nelere baskın gelmez ki seni düşünmenin tadı. Hamravat suyu dondu, Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kaba kacağı, çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyatiğini. Yel der baharım geçer. Bacım iki canlı ağır, güzel kızdır bilirsin. Bir yandan saklı utanır ve bir yandan korkar ölürüm değil. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim neremde saklayayım seni? Hoş gelir, safa gelir Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun, üç gün aç koyduk, üç gün meme vermedik sana Adiloş babam. Hasta düşmeyesin diye, töremiz böyle diye. Saldır şimdi memeye, saldır da büyü. Bu, bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Bu namustur, künyemize kazınmış. Bu da sabır, avlardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü. Saygılar sunuyorum.